Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size zırhların nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi iki çeşit zırhımız var. 3-4 çeşit de ben ikisini anlatacağım. Bir tane zırhımız zaten yaratıklardan düşüyor. Onu alıyorsun ve giyiyorsun. Tam şurada duruyor o zırh. Bağırsak gibi bir şey, görüntüsü falan çok kötü zaten, boş verin. Şimdi arkadaşlar kemiklerimizi basıyoruz. Buraya bayağı bir kemik basın. Sonra kumaş basıyoruz buraya. Ve de zırhımız oluyor. Bu kemik zırh. Bunu 3, 6, 9 ve 10 tane falan yapabiliyorsunuz. Giyebiliyorsunuz da. Şurada sağ aşağıda olur zaten. Buralar çoğalıyor. Genelde mağaraya inerken bunu gene full doldurun. Bağırsak olur, kemik olur falan filan doldurun. Şimdi ise avlanmak için av yaparken nasıl sessiz olurum hesabına giderseniz ise yaprağa basıyorsunuz bir 20-30 tane. Ondan sonra ise kertenkele derisini basıyorsunuz. Ve de gizlilik zırhı deniyor buna. Çok, çok ses çıkarmayan böyle hani böyle ceylana falan yavaştan yaklaşabileceğiniz bir zırh. Bununla ava giderken bunları giymeniz daha mantıklı olur arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. The Forest nasıl yapılır? Oynatma listesine girip birçok videoda da karşılaşabilirsiniz oradan. İşinize yarayan belki çıkabilir. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dileriz.